Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Futbol Dünyası kanalının ilk videosunu çekeceğiz. İlk video olduğu için herhangi bir konu belirlemedim. O yüzden ilk başta kendimi tanıtacağım. Sonra hobilerimden bahsedeceğim. En sonunda da bir sonraki videolar için hakkında bilgi vereceğim. İlk başta kendimi tanıtayım. Benim ismim Çınar Ali. 5. sınıf öğrencisiyim ve 11 yaşındayım. Hobilerim futbol oynarım ve bir takımda oynuyorum. Basketbol, voleybol, koşu gibi aktiviteleri severim. Bir sonraki videolar hakkında bilgi derken ya bir sonraki videolarda canlı yayın açmayı düşünüyorum. Tabii ki de 50 abone olursak. 50 abone olduğumuzda bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında ise sizler yani takipçilerimin isimlerini bir uygulamada not edip bunu bilgisayarıma kaydedeceğim. Ve tabii ki de futbolla ilgili birçok bilgi, yeni haberleri paylaşacağım. İlk video olduğu için ya fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Herkese görüşürüz.